Evet arkadaşlar, Uğur Mumcu Özdamla Şubesi'nden herkese merhabalar. Özel Kartal Uğur Mumcu Özdamla'dan. Şimdi motosiklet sınavının ikinci bölümünü yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürücü adayımız önde, sağ sinyalini verdi. E, yola çıkacak. Biz arkadan arabayla komisyonla beraber e, takip ediyoruz. Sola bakışını yapıp sağdan yola devam ediyor. Şeridin ortasından gideceğiz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar aynı araba sürer gibi şeridin ortasından yolumuza devam ediyoruz. Ayna bakışları çok önemli. Şerit takibi yaparken karşıya bakmak çok çok önemli. E, sinyalleri unutmayacağız. Sarı ışık dahi yansa dahi duracağız. Özellikle yerler kaygansa frene sert basmayacağız arkadaşlar. Çünkü motosiklet kayabiliyor, dengeniz e, bozulabiliyor. Onun için daima frene basarken yumuşak basın, asla sert basmayın. Her durduğunuzda vitesinizi bire almayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Her durduğumuzda vitesimizi daima birinci vitese alacağız. Bu ışıklar çok çok önemli. Üstüne basarak söylüyorum çünkü biri kırmızı yanarken, daha doğrusu biri yeşil yanarken diğeri kırmızıya dönebiliyor. Yani bir ışıkta geçerken öteki ışıkta kırmızıya yakalanabiliyorsunuz. Onun için iki ışığa da bakın. Eğer sarı ya da kırmızı yanıyorsa durun arkadaşlar. Yani iki ışıktan da hemen geçeceğim diye düşünmeyin. Burası bazen tuzak gibi olabiliyor. Onun için gözümüz daima ışıklarda olsun. Biraz daha yaklaştık. Yine gözümüz ışıklarda. Bakın yeşil yandı. Biraz bol gaz veriyoruz böyle yokuşlarda. Yine gideceğimiz istikamete bakarak burada yine sol sinyali unutmuyoruz arkadaşlar. Sol sinyali verelim. Şu an unutuldu ama aslında burada sol sinyal yanık olacak. Devam ediyorum yine ileriye doğru bakarak. Sağ şeritten mümkün olduğu kadar sol şeride anca zorunlu hallerde sol şeritte sollama yapıyoruz. Mümkün olduğu kadar sağ şeritten yolumuza devam ediyoruz. Aynada arada bir bize bakın. Aynalarınızı çıkmadan önce iyi ayarlayın arkadaşlar. Yine ışıktan gördüğünüz gibi durabilecek hızda yolumuza devam ediyoruz. Kesik çizgilerde gördüğünüz gibi şerit değiştirilebilir. Ee, ama uzun çizgilerde değiştirilemez. Ama şimdi şöyle bir durum var mesela, bu gibi durumda mecburen değiştiriyoruz. Niye? Çünkü oraya gördüğünüz gibi sağda arabalar park etmiş. Aslında park edilme yeri değil burası. Zorunlu hallerde geçilebilir ama mümkün olduğu kadar buna uymaya çalışacağız. Yine e, yaya geçitlerinde de şerit değiştirilmez arkadaşlar. Bu da çok çok önemli.
Yine şerit takibi yaparak devam ediyoruz. Bakın sarı yanın yandı. Biz işimizi şansa bırakmadık. Sarı dahi yansa ne yaptık? Yavaşlayıp durduk ve hemen vitesimizi ayak değiştirip birinci vitese alıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Her kalkmadan önce birinci vitesimize alacağız. Gözümüz yine ışıklarda. Şimdi yavaş yavaş biz sola geçtik. Işıklardan sonra da sola geçilebilir. Fark etmez. Çünkü ileride araçların geri yirmi beş metre yeri var. Şu ileride dubalar olacak sınavda. Biz de onun için bu yavaş yazısını gördüğümüz zaman mümkünse e, omuz bakışı yaparak, sinyal vererek, aynayı kontrol ederek sol şeritten yola devam edeceğiz. Burada yol boyu dubalar olacak arkadaşlar. Çünkü burada ehliyet araba sınavı yapılıyor biliyorsunuz aynı zamanda. Burada geri geri çalışıyorlar onlar. Geri geri sınavını burada oluyorlar. Onun için biz burada sol şeritten yola devam ediyoruz. Dubaların bittiği yerden itibaren tekrar sağ, yani kendi şeridimize geçeceğiz. Şimdi yaya geçidini geçtikten sonra kontrolümüzü yaparak yavaş yavaş, evet bakın sinyalini verdi. Tekrar sağ şeridimize geçtik. Yine yola devam ediyoruz. Demin de söylemiştim, düz çizgilerde mümkünse çok zorda kalmadıkça düz çizgiyi gördüğümüzde şerit değiştirmeyeceğiz. Yine yaya geçitlerinde de aynı şekilde. Araçlarla aramızda muhakkak takip mesafesi bulunduralım arkadaşlar. Çok dibine girmeyelim araçların. Bu çok önemli. Özellikle durduğunuz zaman ışıklarda dibine giriyorsunuz. Asla dibine girmeyin. En aşağı bir araba e, pay olsun önünüzde. Hiçbir zaman sıfır olmayın öndeki arabayla. Pay bırakın. Burada tali yoldan ana yola giriş var. Siz hızınızı yavaşlatırsınız. Şeridinizi mümkün mertebe terk etmeden ama dikkatli bir şekilde bak çek yaparak. Şimdi bakın sol sinyalini verdi. Yavaş yavaş sola geçiyor. Çünkü ileride yine dubalar olacak arkadaşlar. Biz duba gördüğümüzde sol şeride geçiyoruz. Kısacası bu. Siz nerede duba görürseniz sol şeride geçiyorsunuz. Çünkü burada da diye arabaların e, ani fren sınav yeri burası. Onun için burada yine sol şeritten yola devam ediyoruz. İleride Total benzincisini göreceğiz. Total benzincisini geçtikten sonra U dönüşümüzü gerçekleştireceğiz.
Sıkışık trafiklerde mecburen yavaş yavaş devam ediyoruz yola. Aslında çok burada öyle çok fazla bir trafik olmuyor. Bazen sıkışıyor. Özellikle maç olduğu zamanlar hafta sonları burada bazen trafik oluyor. Ama onun haricinde öyle çok trafik olan bir yer değil. Bakın hafif hafif e, gazla besliyor. Hocamız e, kaldı, e, motoru ilk hareketini verirken, yani kaldırırken gazla da besliyor. Hani hafif bir ara gazı gibi düşünün. Böylece kalkış daha rahat, daha konforlu oluyor. Çünkü sadece debriyajla motosiklet kalkamaz. Çünkü yolda ister istemez rampada oluyor bazen. Onun için kalkışlarda gaz muhakkak kullanılıyor. Evet arkadaşlar, bakın totalı gördünüz. Totalı geçiyoruz. Buradan sakın dönmeyin. Totalı geçiyoruz. Totalı geçtikten sonra artık yavaş yavaş sola sinyalimizi vermeye başlıyoruz buralarda. Bakın Maltepe Cezaevi yazıyor, tabela var. Buradan U dönüşü yapacağız. Yani gerisin geriye döneceğiz. Dönel kavşakları içten mümkün olduğu kadar alarak, sağdaki gelen arabayı gözlemleyerek, Evet, yine içten şu şekilde dönüyoruz. Hocamız sağa döndü ama aslında sol şeritten gidilmesi lazımdı. Bu şeritten gittikten sonra tekrar sinyal verip eğer geçilmesi gerekiyorsa sağa geçeceğiz. Çünkü döndüğümüz şeritten gidilir. Şimdi tekrar başladığımız noktaya doğru geri döneceğiz. Yine trafiğin akışına göre ilk fırsatta yine müsait olunca tekrar sağ şeridimize, kendi ait şeridimize geçeceğiz. Sinyalimizi verdik. Tekrar sağa, kendi şeridimize tekrar geçtik, devam ediyoruz. Çünkü sol şerit sürekli işgal edilmez biliyorsunuz. Yine şerit takibi çok çok önemli. İleriye bakış çok önemli. Ayna kontrolleri yine. Şerit değiştireceksek sinyal, omuz üstü bakış, kontrol, bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi biraz sonra sol şeride yavaş yavaş geçeceğiz. Çünkü ileride yol daralıyor. Daraldığı için evet, burada tekrar sol şeride geçtik ki trafik akışında rahat edelim diye. Bakın ileride park halinde arabalar var çünkü sağda. Buradan sola geçmek zor olabilir. Onun için önceden geçmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar demin de geliş tarafında söylemiştim. Bakın dönüş tarafında da yine burada da dubalar olacak. Biz yine burada sol şeritten, yani bu bulunduğumuz şeritten devam edeceğiz. Çünkü diğer sürücü kurslarının burada geri yirmi beş metre sınav yeri. Dubaların bitiminden itibaren tekrar sağ şerit. Bakın burada dubalar bitecek. Biz tekrar sağ şeridimize geçeceğiz. Yine sağdan yolumuza devam edeceğiz. Tabii trafiğin akışına göre yer yer sollama yapabiliriz. Ama sonra işimiz bitince tekrar yine sağ şeritten yolumuza devam ediyoruz. Kalkarken gazlı bir şekilde hemen debriyajı bırakmadan Ayna çok önemli. Bakın sürekli bana Osman hocamız aynadan arada bir gözüyle beni takip ediyor. Biz de aynı sınavda böyle eskort olacağız arkanızda arabayla. Sizde, e, bizde telsiz olacak, sizde kulaklık olacak kulağınızda. Herhangi bir şeyde biz sizle konuşabileceğiz ama siz bile konuşamazsınız. Sadece bizim sesimizi duyabilirsiniz. Duyduğunuza dair başınızla onaylayarak anca öyle cevap verebilirsiniz. Biz bazen size sağ şeride geç, sol şeride geç diyebiliriz ama güzergahı kendiniz bileceksiniz arkadaşlar. Güzergahı bilmemek de kalma nedeni. Biliyorsunuz bir kere stop etme hakkınız var toplam otuz beş dakika boyunca. İlk bölüm dahil bir kere stop etme hakkınız var. İkinci stopta sınavınız sonlandırılır. Kırmızı ışıkta geçerseniz direkt sonlandırılır yine. Ee, aynı şekilde tehlikeli kullanırsanız, aşırı panik yaparsanız bu da direkt kalma nedeni. Bunlara dikkat edeceğiz. Sinyal çok önemli. Sinyalin affı yok. Bir kere dahi sinyal vermezseniz bu kalma nedeni arkadaşlar. Artık dönüş yoluna doğru yaklaşmış bulunuyoruz bakın. Demin bir kırmızı büfeyi geçtik dikkat ettiyseniz. O büfeyi geçtikten sonra şimdi sağ sinyalimi veriyorum. Artık sağdan tekrar geldiğim gibi bakın şimdi sarı yandı. Burada işte burada durmamız lazım. Bakın gördünüz mü? Çok hızlı olunca gördüğünüz gibi lastik nasıl kaydı? Onun için ışıklardan giderken siz siz olun arkadaşlar, asla hızlı gitmeyin. Lastik kayıyor. Özellikle arka tekerlek ister istemez kayıyor. Hele de böyle ufak bir kum varsa işte gördüğünüz gibi tehlikeye yol açabiliyor. Onun için ışıktan geçerken önemli değil. Yansın sarı ışık, yavaşlayın, durun. Acele etmeyin, panik yapmayın yani. Hemen geçeyim, hızlı geçeyim. Hayır, yavaş git, yavaş dön. Hiç gerek yok riske girmeye. Bakın hatta direksiyon eğitim ve uygulama sınav alanı diyor. Orada bir işaret de var. Ünlem işareti. Oradan da anlarsınız. Burayı direkt böyle geniş de alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sağda araçlar olacak. Onun için direkt böyle soldan girerseniz daha rahat edersiniz. Hani şimdi bir gir, bir çık, bir daha sinyal ver, bir daha sola geç. Ondan dolayı söylüyorum. Kolayınıza gelsin diye. Burada gördüğünüz gibi hep böyle sürücü kursu araçları olacak. Onların da araba sınavı oluyor aynı gün. Onun için biz böyle sol şeritten yolumuza devam ediyoruz. Şimdi döneceğimiz son bir göbek kaldı. O göbeği de döndükten sonra tekrar başlangıç noktamızda bitecek. Başladığımız yerde bitiyor sınav. Demin nerede başladıysak yine orada bitecek. Sol sinyalimizi yine otuz metre önceden şehir içinde veriyoruz. Yine yavaşlıyoruz. Soldan gelen araçlara dikkat ediyoruz. Döner kavşaklarda daima yavaşlayıp vitesi bire almayı unutmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın şu an yerler ıslak. Onun için dikkatli geçiyor hocamız. Aslında içten dönülmesi lazım. Onu tekrar belirteyim. Daima döner kavşakları mümkün mertebe içten. Eğer bir mani yoksa, bir engel yoksa. Bir de tekrar söylüyorum arkadaşlar. Her döner kavşakta yavaşlayıp vitesinizi bire alın. Birinci vitesle dönmeye bakın. Çünkü motor devirden düşeceği için stop edebilir. Bakın tekrar sağ sinyalimizi burada veriyoruz. Burayı döndükten sonra artık sınavımız bitmiş oluyor. Burada okula kadar devam ediyoruz soldan okulun içinden. Buradan soldan devam ediyoruz. Okulun içine giriyoruz ama aslında burada bitmiş oluyor sınavımız. Arkadaşlar herkese başarılar diliyoruz sınavda. Ee, sakin olun, yavaş gidin. Başaracaksınız. İnanıyoruz. Sizlerin yanınızdayız her zaman için. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere bir dahaki başka bir bölümde.